Merhaba arkadaşlar. Nefes Hira. Ben de İlbey Asaf.
Merhaba arkadaşlar. Akıllı Bıdıklar bisiklet vlogu var bugün.
Orada kuş var. Bir çeker misin orayı?
Orayı ben şu an çekemiyorum babacığım. Buradaki kuşları çekiyorum. <laughs> Tamam mı oğlum? Nefes Hira ve İlbey Asaf'ın bisiklet vlogu. Bütün mahallede arkadaşları ile birlikte bisiklet sürüyorlar. Değil mi oğlum? Hadi görüşürüz babacığım. Arkadaşlar çok hızlılar. Ben onlara yetişemiyorum. O yüzden sadece videolarını çekiyorum. Heh, scooter'ımız da var. Pembe bisikletler dolu. Orada da yakar top oynayan arkadaşlar. Tekrar geliyorlar. Minik prenses engelleri aşıyor. Dikkatli olun. Yarışmayın bence.
Ben yarışmıyorum ki.
Evet.
Sizin üçünüzden geçer gider.
Evet İlbey Asaf.
Yarış yapmaya çalışmıyorum zaten.
Senin bisikletine bakıyorum.
Kim yarışa
Transformers. Eyvah, çok gürültü var. Transformers'ta hangi karakterdi bu oğlum?
Bambu.
Bumblebee.
Ben dönüş. Baba burada benim biraz
Yok oğlum, başarabilirsin.
taş.
Bas gaza. Oo, patinaj çekiyor. Patinaj çekiyor. İlbey Asaf'ın bisikleti patinaja kaldı. Bakalım geçebilecek mi? Takıldı arkadaşlar, takıldı. Biraz daha bas. Evet. Kurtuldu sanki. Nefes Hira. Senin bisikletin de sanki prensesli kızım.
Evet.
Senin gibi prenses. Değil mi babacığım? Çok güzel bisikletin ya. Hadi güzel güzel abiyle geç. Bisiklet yarışına katılmıyoruz. Tehlikeli olabilir babacığım. Tamam mı oğlum?
Baba.
Orada bir bisiklet yarışı hazırlığı var. Startta birleştiler ama biz...
Oynamazsanız ne?
Evet. Benim akıllı yavrularım yarışmıyorlar. Tehlikeli olabileceğini düşünerek.
Ha, kesin yapacaksın.
Arkadaşları da onların katılması için elinden geleni yapıyor.
Ben geldim.
Aferin, hoş geldin prenses. Ne yapıyorsun kızım? Saçlar da çok güzel minik.
Sen Vallahi ne verirsen ver, gelmiyorum işte.
Tamam mı oğluşum?
Gelmiyorum abi.
<laughs> Kazananın ne ödülü olursa olsun yarışmıyormuş İlbey Asaf.
Neden?
Yarış başladı. Burada yavrular yarışa başladı ama çok tehlikeli olabilir. Çok kalabalıklar. beş tane birden.
Bak bir tanesi arkasında eli gidiyor. Hepsi komiklik yapıyor.
Evet. Güzel yapmıyorlar. Siz güzel güzel sürün kuzular. Ay senin de bisikletin çok şıkmış prenses. Kaza olabilir ama kaza olduğu takdirde üstümüz başımız açık. Korumalık hiçbir şey giyinmeden bunu yapamayız.
Kazanan benim.
Evet bıdıklar. Acaba bu sefer yarışa katılacak mı bu bıdıklar? Oo! İlbey Asaf yarışı başlangıcını beklemeden gitti. Bu sefer yarışın içine katıldılar. Tehlikeli olabilir. Eyvah eyvah. Çok tehlikeli görünüyor. İki kişi hemen vazgeçti. Diğerleri de vazgeçti. Bu turunculu arkadaş yarışın başlamadı, <laughs> başlamadığını iddia etti.
Hazırlar. Hazır sayın başlıyor. Üç. Yok musun?
Evet akıllı bıdık.
İki, bir, sıfır, başla.
İlbey Asaf da dikkatle izliyor. Tehlikeli olabileceğini düşünerek. Yarış çok tehlikeli görünüyor ama yine de. Oh, bir prens ve prenses. Akıllı bıdıklar iş başında. Sokak gezisi bisiklet vlogun nasıl oğlum?
Güzel.
Akıllı bıdıklar iş başında. Güzel kuzular bisiklet sürüyorlar yolda. Güzel güzel gidiyorlar. Tamam babam. Evet arkadaşlar, bugün bisiklet vlogumuz güzel ve eğlenceli bir video ile devam edeceğiz.
Ay tutuyor. Tutuyor.
Evet arkadaşlar, haydi.
Gitsin. Tamam hadi ben.
Tutti.
Gitmiyor. Gitmiyor. Dur ben seni gideyim.
Evet, burada bir ufak bisiklet kazası oldu.
Şimdi senin yüzünden düştüm.
Eyvah eyvah, kötü sözler de söylüyorlar arkadaşlar, sakın siz böyle olmayın. Bu sözleri büyük ihtimalle bipleyeceğiz. Yoksa ı-ı, çok kötü davranışlar olabiliyor. Şimdi bu akıllı çocuklarla birlikte videomuzu yavaş yavaş sonlandıracağız. Roket gibi gitme eğiliminde olan İlbey Asaf, peşinde prensesler gibi giden. İyi, sen ne haber? İlbey Asaf tekrar.
Ben?
İyiyim prenses, senden ne haber? Üstün de pembe, kendin de pembesin. Eyvah, az kalsın düşüyorduk. Eyvah. Eyvah, düşüyorduk az kalsın.
Söyle.
Evet, İlbey Asaf etrafımızdan dönüp bazen patinaj çekiyor. Kaza olacaktı az kalsın, eyvah. Minik prenses geldi. Minik prensesimiz güzel güzel sürüyor. Evet, sırayla bisiklet günümüzde eğleniyoruz arkadaşlar. Diğer arkadaşlarla birlikte. Pisi pisilerimiz de mahallemizde çok fazla bu aralar. Birkaç tanesini İlbey Asaf sahiplenmiş. Bazen mama veriyor, bazen gidiyor seviyor kardeşiyle birlikte. O sizin sevdiklerinizden miydi babacığım? Süt verdiklerinizden miydi?
Benimkiler benekli olsun.
Benekli, gri benekli mi?
Çok benekli.
Ne kadar çok?
Kahverengi. Kendi beyaz. Kulaklarında kulakları kahverengi.
Anladım. Galiba griye yakın bir kahverengi renkte olan var. Ondan bahsediyorsun.
Yok kahverengi, kahverengi.
Direkt mi kahverengi?
Evet.
Minik prenses geliyor.
Kahverengi beneğin içinde siyah çizgiler var. Ve benim iki kedim var. İkisi de tıpatıp aynı, renkleri koyu, birinin de açık. Ama çok fark yok arasında.
Evet ama biz evde beslemiyoruz kedileri, değil mi?
Evet, sokak.
Nefes Hira, bal köpüğü.
Annem gelmiyor ya bazen dışarı çıkmadığında.
Bye bye.
O zaman da sevebiliyorum.
Evet.
Baba bir bana gösterir misin?
Annen dokunmanızı bazen istemiyor hasta olmamanız için.
Bye bye.
Evet Nefes Hira.
Bay bay.
Bay bay kızım. Eyvah eyvah, bir trafik kazası yaşıyoruz ama tecrübeli bir sürücü olan Nefes Hira güzelce inmeyi başarıyor düşmeden.
Ama trafik değil bu. Trafik kazası değil, kaza.
Bisiklet kazası.
Hayır trafik.
Bisiklet trafiği olabilir oğlum bu.
Hayır trafik çıkmadı ki.
Nasıl?
Hayır, yola çıktığımız zaman trafiğe çıkmış oluyoruz aslında babacığım. Bunu biliyorsun. Yani biz şu an araba yolundayız. Kendi sokağımız da olsa. Doğru mu? Asaf şu boşluklarda hep patinaj çekiyor. Tekerlekler orada boşa geliyor. Bir ara destek tekerleklerini söküp e, sürmeyi öğreteceğim arkadaşlar. Öyle bir videomuz da gelecek.
Tavuklar var.
Sırayla bir Nefes Hira'ya öğreteceğiz. Bir de İlbey Asaf'a öğreteceğiz destek tekerlekleri olmadan sürme işini. Değil mi?
Evet. Aslında ben istiyorum ama baba.
Evet babacığım. Bir dahaki turda da öyle bir...
İzin versen.
Tamam, onu anneyle...
Çok tatlıyım o.
Annenin de evde olduğu bir günde yapalım babacığım.
Baba.
Güzel güzel sürün. Prenses bisikletli ve Bumblebee. Bagajınızda bir şey var mı acaba?
Bambi.
Bu yavruların bir de bagajları var arkasında arkadaşlar. Bagaj kısımlarında içini açtığında bazen su koyuyoruz, bazen yiyecekleri bir şeyleri koyuyoruz ve bir öncekinden kalma suyumuz da çıktı içinden.
Bir şey var mı?
Bu çok önemli bir sürpriz değildi ama Suyunu taşıyor. İçiyor. Ondan sonra güzel güzel.
Hele içinde bir damla var.
Tamam babacığım. Bittiyse atabiliriz onu istiyorsan. Bana ha, tamam varsa tamam babacığım. Şimdi babiş.
İdare etti bu su beni.
İdareli kullanıyorsun öyle mi? Tamam babacığım. Şu kolluklarını ve dizlerini koruyacak şekilde e, bir gün giyiniriz. O şekilde ben size öğretmeye çalışırım. Tamam mı kızım?
Tamam baba, bir bakar mısın?
Tamam.
Sen de öğrenmek istiyor musun?
Şuradaki iğne batıyor bak.
Evet.
Bak bir yakınlaştırırsınız şu frendeki iğneyi.
Tamam babacığım. Evet.
Frene bastığında
Çektiği için frende görevini yerine getiriyor. Bisiklette ön frene basmak hızlı giderken çok tehlikeli. O yüzden ikisini aynı anda basıyoruz.
e, arkaya basarsan
Arkada sadece bir şey olmaz. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı ve çinçini açmayı unutmayın lütfen.
evet.
Abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.